Dünyaya dünya kadar. Dünya kadar dediğimiz şey insanın ömrü. Ben gittikten sonra dünya varmış. Ne alakadar eder beni? Herkesin dünyası kendi ömrü kadar, kendi istifadesi kadar zavallı. Dünyaya dünya kadar, ukbaya ukba kadar. Birisi bir miktarı çocukluk döneminde geçen, bir miktarı uykuda geçen, bir miktarı yaşlılıkta geçer mi yoksa insanı sürüm sürüm mü eder, ne eder? Şimdilerde biraz hissediyorum onu. İşte böyle bir dünya yani bu kaç para eder? Bir de bunun karşısında öbür tarafı düşünün. Ebediyet. Rakamlara sığmayan, iki kutb arasındaki rakamlara sığmayan bir süre. Süre sözü ifade etmez onu. Belki ona süresizlik demek lazım. Evvel, ahir orada iç içe. Zahir, batın orada iç içe. Cenab-ı Hakk'ın isimleri bunlar, peşi peşine gelen dört tane isim. O isimlere de sahibine de can kurban. Dünyaya dünya kadar, ukbaya da ukba kadar. Şahsımıza nefsaniyet itibariyle şahsımız kadar, şahıslar onunla mukayese edilmeyen o zata karşı da namütenahiliği kadar bence teveccüh içinde bulunmak lazım. Biz ne kadarız, ne kadar sözü onu ifade etmez. Ona ne kadar derseniz küstahlık yapmış olursunuz. Söz meclisten dışarı, buradan dışarı, sizden de dışarı, bu mekandan da dışarı. Küstahlık olur o. Evet, takdirlere sığmayan, Goethe'nin ifadesiyle nakabili idrak. Aklın ihate edemeyeceği, kuşatamayacağı, düşünemeyeceği, tasavvur edemeyeceği. Nasıl eder ki zaten Kur'an la tudrikuhul absar ve huve yudrikul absar. Basarlar, basiretler, görmeler, değerlendirmeler onu kuşatamaz. Bunun felsefesi şudur. Kuşatan, kuşattığı aynı anda kuşatılmaz. Madem ve la yuhitune bi şey'in min ilmi diyor. Onun ilminden hiçbir şey ihate edemezsiniz. Bir çerçeve içine alamazsınız. Çünkü o muhittir. Muhit, muhit olduğu aynı anda muhat olmaz, kuşatılmaz.
Bir tarafta biz sınırlı varlıklar, beri tarafta sınırlarla ifade edilmeyen bir zat-ı ecellü âlâ ve bir yönüyle mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin dediği gibi mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim. Neresine bakarsanız bakınız, tebessümüne bakınız, Allah dersiniz. Çünkü öyle bakar ki size Allah dedirtir. Gözünün irisine baksanız size Allah dedirtir. Basiretli insan Abdullah İbni Selam, Medine'ye onun ilk kudumu Medine'yi şereflendirmesi, daha doğrusu Yesrib'i Medineleştirmesini müteakip hemen onun o pak çehresine baktığı zaman vallahi bu simada yalan yok demişti. Dolayısıyla onu bakan, eline bakan, gözüne bakan, kulağına bakan, diline bakan, dudağına bakan, tavır ve davranışlarına bakan Allah'ı hatırlar. Evet, ya men izâ secede tecellallah diyor birisi. Ey secde ettiği zaman mahiyeti maneviyesinde Allah'ın tecelli ettiği insan. Kur'an-ı Kerim yetekalleb sözüyle ifade ediyor.